Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişine özel gördüğünüz gibi makinelerimizde 90'ar adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitimimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu. Hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza etkili katip Sayın Ergün Kurt. Siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım. Teşekkür ederim. Evet çekilişe başlamadan önce çılgın sayısal loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın sayısal loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için 90 toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir bir de joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Ek 1.90 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. 6, 5, 4, 3, 2 veya 1 bilen kategorilere ek olarak süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto Çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız 255 milyon 436 bin 467 TL. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek. Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda hemen saatlerimizi kontrol edelim. Saatlerimiz 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto Çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? 11 Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online.com adresinden ve milli piyango tv YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 66 makinemiz şimdi üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. 3. şanslı numara 86. Sıra geldi. Makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numara bir hatırlatma da daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 5 Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek. Beşinci şanslı numara. 30 ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği 6. şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla ve büyük bir heyecanla 6. şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Altıncı şanslı numara 15 Evet makinemiz şimdi Joker numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir bir de Joker numarayı bilirseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Ve Joker numarada belli oldu. 37. Evet gördüğünüz gibi ilk makinemiz çek çekilişini tamamladı. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi EK 190 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişine gerçekleştirecek bu makine bizler için. 90 adet top bu makinemizde de şeffaf tüplerde yerini aldı. Herkese yeniden bol şans diliyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz eldemeden çalışıyor. Ve makinemiz süperstar numarasını belirlemek üzere toprağını karıştırmaya başladı. Süperstar numarasına doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve makinemiz tarafından belirlenen süperstar numarası. 13. Evet gördüğünüz gibi makinelerimiz çılgın sayısal loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 5, 11, 15, 30, 66, 86, Joker numara 37 ve Süperstar numarası 13. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da çılgın sayısal ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 20'de şans topu, saat 21.30'da ise süper loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecan ortak olmak istiyorsanız Sisalsans.com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekili sonuçları Milli online.comda ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango şans oyunları mobil uygulamasından veya Milli online.com’dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango. Herkesin şansı.